Son dönemde yapılan araştırmalarda delikanlıların evlilik yaşı ortalaması 28'e, hanımefendi kardeşlerim de 26'ya yükselmiş. Niye evlilikler bu kadar gecikiyor? Bu konuda neler yapması lazım genç kardeşlerim?
Bizim aslında modernite diye bir derdimiz var. Eşin olmasın, işin olsun. Çocuğun olmasın, kariyerin olsun. Bununla gençlerimiz, hepimizin çocukları zehirlenmekte. Halbuki bu din, bu hayat adanmış nesillerle, peygamberler ilerlemiş yaşlarında çocuğum olsun diye yanmış tutuşmuşlar. Ama bugün onca imkan var. Daha özgür takılma, gününü gün yaşama, sorumluluk almama. Ciddi manada nesil yoklukla baş başa kalacak. Çok tehlikeli bir gidiş var. Rabbim muhafaza eylesin. Evlilik dertli bir iştir ama nimettir de. Vallahi nimeti derdinden çok çok fazladır. Her halükarda evlensinler. Allah Teala da ve enkihu diye emrediyor. Gençlerimize duyurulur hocam.
Eyvallah.